Abdulkadir Selvi. Sisli ortamda Erdoğan'ın mesajları. Son dönemde Türkiye yine bir kaos ortamına sokulmak isteniyor. Ortalığın sis ve pusla kaplanması hedefleniyor. Bunun iki yıl sonra yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgisi olmadığı söylenemez. Bizde Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde her zaman sancılı bir süreç başlatılmak istenir. Darbelere, muhtıralara varan, kıran kırana bir mücadele sergilenir. Eski dönemin yeni oyuncuları bir kez daha kriz ve kaos senaryosunu devreye soktular. Böylesine kritik süreçlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği mesajları dikkatle takip etmekte yarar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün AK Parti grubunda yaptığı konuşmada onlardan biriydi. Piyonlara. Cumhurbaşkanı hitabeti güçlü bir lider. Konuşmalarının da bir fikir örgüsü var. Erdoğan, Kurtuluş Savaşı'nı yöneten on beş Temmuz'da bombalanan Gazi Meclis vurgusu üzerinden bir misyon ortaya koydu. Milletimizin başını yere eğdirmedik. Bunu yaparken asla Türkiye'nin gündemini karanlık mahfillerde kurgulanan senaryolara teslim etmedik. Ülkemize ne şu veya bu dış gücün, ne onların piyon olarak kullandığı örgütlerin, ne de içeride bu kirli senaryoya gönüllü figüran yazılanların istikamet çizmesine izin verdik dedi. Pusula. Türkiye'yi kriz ve kaos ortamına sürüklemek isteyenlerin kirli planlarını sahneye sürdükleri bir dönemde pusulanızın ne olduğu çok önemli. Erdoğan o pusulanın adresini verdi. Yolumuzu karanlık mahfillerin kirli senaryolarına göre de belirlemedik. Bizim tek pusulamız aziz milletimizdir diye konuştu. Kirli senaryolar. Cumhurbaşkanı Erdoğan son dönemlerde AK Parti'nin yerleştirilmek istendiği kirli fotoğraf karesine işaret etti. AK Parti'yi ısrarla kirli senaryoların içine yerleştirme gayretlerini kabul etmemiz mümkün değildir. Türkiye'de bu kadar tek parti faşizmiyle de, vesayet ve darbe heveslileriyle de, terör örgütleri ve organize suç şebekeleriyle de göğüs göğüse mücadele eden yegane parti biziz. Yarın da bu mücadeleyi sürdürebilecek tertemiz sicile, yeterli donanıma, gereken azim ve kararlılığa sahip tek parti yine biziz dedi. Dört kol. Son dönemlerdeki tartışmalara ışık tutması açısından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti'ye hedef alan yapılara ilişkin değerlendirmesi önemliydi. Erdoğan hepsi birbirinden daha kirli olan yapılara işaret etti. P K K, FETÖ ve ASALA artı örgütleri saydıktan sonra şimdi bunlara bir de organize suç örgütleri mensuplarını eklediler diye konuştu. Lağım çukuru. Kılıçdaroğlu C H P grubundaki konuşmasının dört yerinde lağım benzetmesi yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na yönelik en sert tepkisi de lağım üzerinden geldi.
Erdoğan, C H P Genel Başkanı koltuğunda oturan zat çıkmış lağım çukuru diye ifade ettiği bir takım iddiaları meclis kürsüsünden tekrarlıyor. Aynı kürsü P K K terör örgütünün güdümündeki partinin savunma zemini haline de dönüştürüldü. Aynı kürsü geçmişte FETÖ'nün kumpas projelerine de pervasızca alet edilmişti. Aynı kürsü nice yalanın, iftiranın, bühtanın, çarpıtmanın mecrası olarak da kullanıldı. Lağım çukuru diye ifade edilen iftiraların ve onları ortaya atan mahfillerin peşinden gitmek ancak kendini oraya layık görenlerin işidir dedi. Müsilaj. Türkiye'yi kirletmeye amaçlayan müsilajdan Marmara Denizi'ni tehdit eden müsilaja geçti Erdoğan. Nasıl Haliç'i tertemiz yaptıysak, Haliç'te denize girilir hale getirdiysek, orada balık tutar hale getirdiysek, İnşallah bu müsilaj belasından da kısa zamanda Marmara'mızı, İstanbul'umuzu temizleyeceğiz diye konuştu. Mega projeler. Mega projelerle Türkiye'ye Özal tanıştırmıştı. Menderes ve Demirel döneminde de Boğaz Köprüsü, Keban Barajı gibi büyük eserler kazandırılmıştı ama Özal bunun adını mega projeler olarak koymuştu. Söz konusu mega projeler olunca Erdoğan'ın da gözlerinin parladığını fark ettim. Erdoğan, AK Parti iktidarında Türkiye'ye kazandırılan mega projeleri konu alan bir video izletti. Kılıçdaroğlu'nun çelişkili açıklamalarının da yer aldığı video iyi hazırlanmıştı. Erdoğan tabii sonunda Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Yatırımlara düşmanlık yapmakla suçladı. İmamoğlu'na gönderme. Cumhurbaşkanı Erdoğan isim vermedi ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu hedef aldı. İmamoğlu'nu temel atmama törenleri ve kapattığı metro çukurları üzerinden vurdu. Göz bebeğimiz Marmara'yı ve İstanbul'u Silahtarağa'daki arıtma tesisinin yapımını törenle durduran en temiz ulaşım aracı olan metroların inşaatını Sancaktepe'de toprakla kapatan, Küçükçekmece'nin derelerini bakterilere teslim eden, Beykoz'daki Şile'deki dereleri arıtma tesislerini işletemeyerek kire pise bulayan, pek çok yerde çöp toplamaktan bile aciz olan, her yerinden basiretsizlik akan bir zihniyetin keyfine biz bu ülkeyi terk edemeyiz diye konuştu. iki bin yirmi üç vurgusu. Tüm bu yaşananların merkezinde iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimleri yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın değerlendirmelerinde de iki bin yirmi üç vurgusu önemli yer tuttu. Erdoğan, kendi kirli geçmişlerini bizi karalayarak örtebileceklerini sananlar, bu ülkenin sosyal medya mecraları üzerinden değil, demokratik mekanizmalarla yönetildiğini iki bin yirmi üçte bir kez daha göreceklerdir diye konuştu. iki bin yirmi üç hedefi. Erdoğan konuşmasının iki yerinde iki bin yirmi üç seçimlerinin önemine değindi. Konuşmasını tamamlarken AK Parti milletvekillerine iki bin yirmi üç seçimlerini hedef olarak gösterdi. İnşallah siyaseti de kirli ellerin, kirli niyetlerin operasyon aracı olmaktan kurtaracağız. Bunun için iki bin yirmi üç çok önemlidir. Sizlerden Haziran iki bin yirmi üçe kadar geçecek her günü hazine değerinde görerek çalışmanızı dokunmadık yürek, kazanmadık gönül, tebessüm ettirmedik yüz bırakmamanızı istiyorum dedi.
Belli ki Erdoğan iki bin yirmi üç seçimlerini kaos ve kriz heveslileriyle bir hesaplaşma seçimine dönüştürecek. Biden mesajı. Cumhurbaşkanı Erdoğan pazartesi günü NATO zirvesinde A B D Başkanı Biden'la görüşecek. Biden görüşmesi öncesinde mesajını verdi. Brüksel'deki NATO zirvesinde katılacağımız oturumlarda gündemimizdeki meseleleri muhataplarımızla ele alacağız. Herhangi bir geri duruş asla olmayacak dedi. Bu sisli ortamda Erdoğan'ı dikkatle izlemekte yarar var.